şekilde kredi kartı aidatı almasınlar. Yargıtay kararı diyor ki kredi kartı aidatı haksız şarttır ve tüketiciler on yıl geriye dönük kredi kartı aidatını isteyebilirler. Kredi kartı aidatını almasın efendim e, bankalar. Çünkü zaten kredi kartından yapılan alışveriş yapılan yerden komisyonun fazlasıyla alıyor zaten bankalar. Vatandaştan ayrıca e, firmalardan aldığı komisyon dışında vatandaşlardan bankaların aldığı kredi kartı ücreti son derece haksız bir ücret. Bu ücreti almasınlar.
Nokia E altmış üç kimin?
Ama siz eğer bunun dışında başka bir şey soruyorsanız şu anda tüketicinin korunması hakkındaki yasa tasarısının dördüncü maddesinde bankaların ücret, komisyon ve masraf alacaklarına ilişkin hük, e, hüküm hüküm var, e, tası şey var e, tasarıda.
Gönder. Gönderiyorum.
Şu andaki uygulamada olan kanunda yok ama tasarıya kondu. Ne zaman kondu biliyor musun Hacer Hanım? Tasarının ilk halinde bunlar yoktu. Bankalarla Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bu sene iki bin on üç yılı başında İstanbul'da toplantı yaptıktan sonra bankaların isteği yasaya yansıdı ve yasanın dördüncü maddesinin üçüncü, üçüncü fıkrasının ikinci bendiyle bankalar komisyon, masraf, ücret alabilir diyor. B D D K, B D D K da efendim yetki B D D K'ya verildi. B D D K zaten bankalardan yana, belki B D D K üç dört tane bankacılık işleminden ücret alınmamasına ilişkin karar verebilir ama bankalar zaten bugün altmış beş yetmiş dolayında ücret alıyorlar. Eğer yasa <clears throat> tasarısında bu hüküm geçerse tamamen tüketiciler faiz lobisine teslim edilmiş olacaklardır ve bankaların vurgununun, soygununun önü, önü açılmış olacaktır ve ondan sonra da efendim tut tutabilirseniz bankaları. Zaten